Tiny House yaşamında en ilgimi çeken detay kişilerin kendilerine özel hayallerindeki gibi evleri oluşturmaları oluyor. İşte şimdi inceleyeceğimiz ev tam da bu tarz oluşturulmuş. Ben Özlem Akçin. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Videomuza başlayalım. Merhabalar Aslı, Esin.
Merhaba Özlem Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Bir daha yapalım mı? Saçma.
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar hanımlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk biz de.
Aslı Hanım, Esin Hanım arkadaşlar. Tanıştırayım. Bugün kendilerinin hayatlarına, küçük evlerine konuk olduk. Hep beraber küçük evlerini inceleyeceğiz. Şu anda Bursa Mudanya'dayız. Ben hemen sorumu sormak istiyorum. Bir tiny house'da yaşama fikri nereden ortaya çıktı?
Şöyle söyleyelim, bu korona evresinde dört duvar arasında olmaktan çok sıkıldık. Biz de ne yapalım ne yapalım, doğayla iç içe olur dedik. Böyle bir şey planladık.
Hı hı.
Çok da memnun kaldık şu an için. İyi ki de yapmışız.
Yaklaşık ne kadardır buradasınız?
Evet, aynen öyle. Üç ay oldu. Üç ay
Üç
Üç aydır
olmuştur.
ay.
Evet.
buradayız, evet.
Aha, üç aydır.
Üç aydır buradayız. Tüm yazımızı burada geçirdik.
Geçirdik. Aynen.
Şimdi inşallah kışımızda buradayız.
Kışımızı geçireceğiz.
<laughs>
Oo, harika.
<laughs> Evet.
Tam zamanlı yaşıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Aynen, aynen. Hem yaz hem kış.
Süper. Peki bu küçük ev, birazdan evin içerisini inceleyeceğiz. Hayallerinizdeki tiny house oldu mu?
Birebir aynısı. Sağ olsunlar.
Oo.
Çok güzel ilgilendiler bizimle. Birebir karşılıklı çizimler yaptık, görseller attık ve çok da memnun kaldık. Daha hatta eksiklerimiz var. Çünkü bir türlü e, hayallerimiz bitmiyor, isteklerimiz bitmiyor. Devamlı ekleme ekleme. Hep böyle bu şekilde bir koşturma içindeyiz.
Neyden esinlendiğinizi öğrenebilir miyim?
Genellikle Pinterest'ten baktık, bağ evlerini gezdik. Tabii araştırma öncesinde bize bir takım örnekler, görseller gösterdiler.
Aynen. Yere baktık.
Onlardan birleştirdik. Hayallerimizi birleştirdik. Kullanımı nasıl olur dedik. Ufak tefek ekliklerle hazırladık.
Değişiklikler yap.
Çok heyecanlandım. <laughs> Bu arada kişiye özel tasarım yapan bir firmaya yaptırdınız sanırım.
Evet, sağ olsun Cumbul Ev Ergün Bey her daim planlarken yanımızda oldu. Çizimlerini beraber planladık. Renk seçiminde bize yardımcı oldu. Kullanım açısından bize yardımcı oldu. Onun haricinde kullanışlı olacak ürünleri kendisi yönlendirdi bize. O şekilde birebir istediğimiz gibi, hayalimizdeki bir çok kullanışlı, şirin bir evimiz oldu.
Bu arada Esin Hanım'ın da bahsettiği gibi kişiye özel tasarımlar yaptırmak istiyorsanız kendilerinin yaptırdığı firmaya siz de yaptırabilirsiniz. Ben hemen sizin için açıklamalar kısmına linklerini ekliyorum. Cumbul Çelik Ev'e linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem bir arazideyiz. Ben bayıldım buraya gerçekten. Zeytin ağaçlarının içerisindeyiz.
Evet, aynen. Hem zeytin ağaçlarımız var, hem üst tarafımızda çamlığımız var ve şehir merkezine çok yakınız ama sessiz, sakin bir ortamdayız ayrıca. O yüzden yakınlığından da avantajlarımız oluyor tabii ki. Sık sık o yüzden gidip gelmemiz kolay oluyor.
Yaklaşık ne kadardır düşünüyordunuz bir küçük evde yaşamayı?
Korona yasakları başladığı gibi evlerde çok sıkıldık.
Hı hı.
Ve oğlum var bir tane ufak. O da evde bayağı bir bunaldı. Ne yapalım, ne yapalım? Böyle bir avantajımız vardı. Bunu kullanalım. Bu şekilde değerlendirelim istedik. Ergün Bey sağ olsun, o da yardımcı oldu. Onunla birlikte güzel bir şey planladık. Ayrıca ablamla da öyle bir planımız hep vardı.
Hayalimizdi zaten. Gerçekleştirdik. Bir bahane oldu aslında.
Üç aydır yaşıyorsunuz burada.
Evet, aynen. Gayet güzel oldu.
Aynen.
Hadi bakalım. Kış için de burada güzel bir soba görüyorum. Evin içerisinde de var. Birazdan göstereceğim size arkadaşlar.
Evet.
Kışa da son sürat hazırsınız.
<laughs> Hazırız tamamen.
Aynen öyle. <laughs> Evet.
<laughs>
Evet.
<laughs> Kestanelerimizi aldık. Geldik, oturuyoruz artık. Kestane yapacağız. <laughs> Evet var,
Kestane diziliyor mu buna?
Evet, evet.
ızgarası var.
Oo, harika.
Hem şömine olarak hem ızgara olarak kullanabiliyoruz onu.
Süper. O zaman çekimden sonra bir kestane kebap keyfi
Kesinlikle
Yaparız.
yapalım.
göndermeyiz.
Aynen.
<laughs>
<laughs> O zaman bana biraz evin etrafını dolaştırır mısınız? Hep beraber içerisine de geçeceğiz ama öncelikle şöyle bir dışını gezmek istiyorum.
Tabii ki.
İzleyenlere de göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel gerçekten. Tam da şu anda çok tatlı bir akşam güneşi vurdu. Mis gibi bir görüntü var burada.
Evet, doğrudur. Şöyle söyleyeyim. En çok verandamızı kullanıyoruz. O yüzden verandamızı büyük tutmak istedik. üçe sekiz, yirmi dört metrekare yaptırdık. Buraya güzel bir ahşaptan bir oturma köşesi yaptırdık. Dediğiniz gibi ayak şöminemiz var. Onun haricinde bu tarafta böyle bir barbekümüz var. En çok vakit geçirdiğimiz alanımız masamız. Ona da, ona da ufak bir veranda yaptırdık.
Çok güzel görünüyor.
Kullanımına göre, rahatlığına göre çok kullandığımız bir ürün olmadığı için bir deniyoruz. Beğenirsek bunun daha komplesini yaptırmayı düşünüyoruz ya da açılır kapanır düşünüyoruz.
Hı hı. Misafirlerinizin gelme olasılığına karşı herhalde anladığım kadarıyla.
<laughs> Aynen, aynen.
Burada da çok tatlı bir cibinlik görüyorum.
<laughs> Evet.
Böyle. E, güneş oradan doğuyor anladığım kadarıyla değil mi?
Evet, bu taraftan.
O taraftan doğuyor, bu taraftan batıyor. Gün batımına karşı böyle çok şık bir köşe olmuş burası.
Aynen. <laughs> Aynen, aynen. Onun haricinde mutfaktan kolay ulaşım sağlayabilmek için camımızı büyük tuttuk. Buradan rahatlıkla yiyeceklerimi rahatlıkla buradan ulaşımı sağlıyorum. Cam kapı talep ettik. Özellikle içerisi daha aydınlık olsun diye. Çünkü arkada çok fazla içeride göreceksiniz. Çok fazla cam pencere kullanmadık ki ahşabın doğallığını görebilmek için.
Elektrik, su, kanalizasyon giderlerinizi nasıl bağlattınız? Çünkü bu en fazla sorulan sorulardan.
Evet, en gerekli olan şöyle söyleyeyim. Su için arkaya güzel bir tank koydurduk, bayağı büyükçe. O bizi şu an için idare ediyor. Problem yaşamadık. Elektriği şu an için jeneratörümüz var. Onunla idare ediyoruz. Onun haricinde bir de foseptik çukur yaptırdık. Orada da giderlerimiz.
Güneş paneli koydurmayı planlıyor musunuz?
Kesinlikle. Şu an bir durumumuza göre bakacağız. Ondan sonra gerekirse güneş panelimiz ne büyüklükte lazım, ne cihazlar lazım burada, ona göre panelimize karar vereceğiz.
Bu arada eviniz kaç metrekareydi?
Verandamız yirmi dört metrekare, iç kullanımımız yirmi dört metrekare, artı bir de üst katımız var, loft dairemiz, orası on metrekare.
otuz dört metrekare artı yirmi dört metrekareyi de eklersek eğer elli sekiz metrekarelik bir kullanım alanınız var burada.
Bayağı. Aynen, çok.
Muhteşem. Peki bu evi buraya nasıl getirdiniz? Nakliyesini nasıl sağladınız?
Firma kendisi vinçle getirdi. Taşınabilir olması da çok güzel. İstediğiniz zaman istediğiniz yere taşınacak yerleri müsait, alıp götürebiliyorlar.
Hı hı. O zaman evin içerisini bize gezdirebilir misiniz Esin Hanım?
Tabii ki, böyle buyurun.
<laughs> Evin içerisine girdiğimde duvarları ağacın, ahşabın kendi renginde tuttuğunuzu görüyorum.
Evet, aynen dediğim gibi pencereyi daha az kullandık. Ahşap dokusunu daha çok yaşayabilmek için daha çok içimize sindirelim dedik.
Ekstra bir renk kullanmamışsınız.
Yok, hayır, doğal renk ta- talep ettik.
Evet, bu doğrultuda.
Oturma köşemiz bu şekilde. Bir oturma grubumuzu kullandık. Dediğimiz gibi böyle şömine görünümü bir soba yaptık. Sobamızı özellikle bu şekilde seçtik. Fırın işimi burada çözüyorum. Burada hem görünümü güzel hem de bayağı buraya yetecek kadar ısı sağlıyor. Aşağıda zaten ufak bir bölümü var. Oraya odunlarımızı koyuyoruz. Hiç dışarıda çıkmıyoruz. Orada işimizi hallediyoruz.
O harika. <laughs> Şöyle diğer detaylara geçecek olursak.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi yeni yıl yaklaştığı için birazcık yeni yıl temasına döndük.
Buraları.
Mesela böyle yeni yılla ilgili çanlara başladık. Buraya da böyle ufak bir oturma grubu aldık. Burada ufak bir pufumuz var. Bu hareket ediyor. İçinde kullanım alanı var. Ürünlerimizi, eşyalarımızı oraya koyabiliyoruz. İstersek yaz için kullanım istersek koltuğumuz bu tarafa L olarak da tekrardan demonte edilebiliyor.
Yukarıda küçük bir pencere görüyorum.
Evet, birazcık aydınlıktan faydalanmak için ufak detaylarla Ergün Bey'in talebi doğrultusunda iki tarafta da ve diğer iki tarafta da camlarımız bulunmakta. Güneş enerjisinden faydalanmamızı sağlıyor. İçerisini aydınlık tutuyor.
Evimiz küçük ama her köşesinde ayrı bir tasarım var. Her köşesinde ayrı bir dokunuşunuzu görüyorum. Bize bu tarafı şöyle bir evin diğer detaylarını da anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Katlanabilir bir masa kullandık biz burada. Yerden tasarruf edebilmek için bu açılıp kapanıyor.
Evinizin bu tarafında da mutfak bulunuyor. Bize mutfak tasarımınızdan bahsedebilir misiniz biraz?
Tabii ki. Mutfağımızı L mutfak olarak tasarladık. Normalde L değildi ama biz daha çok kullanım alanı olsun. Burayı da hem tezgah olarak daha fazla kullanalım diye ekstra buraya da istedi, rica ettik Ergün Beylerden. Hatta daha burada planlarımız da bitmedi. Şu an daha yapım aşamasında. Burada ufak bir mini bar şeklinde bir şey düşünüyoruz. Burayı ufak bir yükselti istiyoruz. Burayı bar köşesi olarak da kullanmak istiyoruz.
Oo.
Onun haricinde yeterli kullanım alanım var. Dolaplarım yeterince var. Daha sonra ileride buraya bir ocak istiyoruz. Ocak eksiğimiz var.
Fırınınız da yok sanırım.
Fırın sobanı şu an için kullanıyoruz.
Hı hı.
İleride ona göre lazım olduğunda buraya onu güneş enerjimiz olduğunda talep edeceğiz tabii ki.
Bulaşık makinesine ihtiyaç duyuyor musunuz?
Yok, o kadar gerek kalmıyor şu an için.
Yukarıyı görüyorum ama birazdan çıkacağız yukarıya. Arkadaşlar yukarıya nasıl çıkacağız? <laughs> Açıkçası geldik geleli Ben de henüz sormadım ama bir şey düşünüyorum nasıl çıkabileceğimize dair. Birazdan göstereceğim. Şimdi banyoya doğru gidelim. Biraz da banyoyu dolaşalım Esin Hanım.
Tabii ki. Küçük minik bir duşakabinimiz bulunmakta. Ufak bir lavabomuz var. Dolabıyla birlikte tam iki kişiye uygun bir banyo.
Çok daha küçük banyolara şahit oldum. Burası gayet ferah ve aynı zamanda şöyle kocaman bir de pencere kullanılmış.
Evet, özellikle hem aydınlık olsun diye gene orada tasarlandı. Hem havalandırmak amaçlı.
Esin Hanım, şimdi bana en merak ettiğimiz kısmı gösterebilir misiniz? Loft kata nasıl çıkacağız?
Ah, tabii ki. <laughs> Şöyle kullanım amaçlı kolay olsun diye hem ortalıkta çok fazla merdiven görünmesin diye biz bunu açılır kapanır yaptırdık. Bu şekilde açıyorsunuz. Hem yerden tasarruf ediyorsunuz. Şöyle. <clears throat> Bu şekilde.
Harika. Bir kişi rahatlıkla açıp kapatabiliyor anladığım kadarıyla.
Aynen. Çok kolay.
Ben bu tarz merdiveni daha yeni gördüm arkadaşlar. Kendi istediğiniz özel bir tasarım mı yoksa firma bu şekilde mi imal ediyordu?
Firma bu şekilde imal ediyordu. Bize de çok mantıklı geldi. Hem yerden tasarruf edelim istedik.
Hı hı.
Hem görüntü olarak da çok daha güzel duruyor.
Evet.
Ortalıkta da kalmıyor böyle bir ürününüz. O yüzden önerebilirim. Çok kullanışlı.
Kullanışlı mı?
Kesinlikle.
Rahat bir şekilde çıkıp inebiliyor musunuz?
Kesinlikle çok rahat. Özellikle küçük çocuğu olanlar için.
Ona değinecektim. Küçük bir çocuğunuz var. Siz nasıl kullanıyorsunuz burayı? Çocuğunuz nasıl kullanıyor?
Yani şu aşamada mantıklı. Çocuğum kendi başına çıkamıyor. Mecbur beni beklemek zorunda. O yüzden içim rahat oluyor. Açılıp kapandığı için.
Hmm.
Açıkken zaten yanında daima ben varım.
Çocuğunuz kaç yaşındaydı bu arada?
<laughs> üç yaşında kendisi.
üç yaşında. Allah bağışlasın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Loft katın kullanışlılığı açısından neler düşünüyorsunuz? Sizi memnun etti mi? Sonuçta normal hayatlarımızda bu tarz evlerde yaşamıyoruz. Memnun musunuz? üç aydır buradasınız.
Aynen, şu an için çok memnunuz. Bize yeterli bir alan. Yine orada da iki tane camım bulunuyor. Bir tanesini açılır kapanır yaptırdık. Çünkü hem havalandırmak için hem de aydınlık olsun diye iki tane talep ettik. O yüzden şu an için çok memnunuz. üç aydır her şey yolunda.
Hı hı. Esin Hanım, eviniz çok keyifli. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Aslında üç aydır buradasınız ama yeni sayılır. Hayırlı olsun diliyorum ben size.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrardan.
Çok teşekkür ediyorum. Videoma konuk olduğunuz için de tekrardan teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evimiz çam ağacından yapılmış, üç metre eni, sekiz metrede uzunluğu bulunuyor. üç yetmişte yüksekliği bulunuyor. Evin içerisinde loft katta olduğundan dolayı dört metreye yakın bir yüksekliği var. Sizin de gördüğünüz gibi oldukça havadar bir ev. Hatta şu tarafa bir pencere açtırırlarsa çok daha havadar olacaktır diye tahmin ediyorum ben. Gerçekten açık söylüyorum, tam benim hayallerimdeki gibi bir ev. Arkadaşlar siz de bu tarz Ev düşünüyorsanız, bu tarz küçük ev yaşamına geçmek istiyorsanız, hatta tiny house yaşamı ile ilgili fikirler, bilgiler almak istiyorsanız Cumbul Çelik Ev'e ulaşabilirsiniz. Cumbul Çelik Ev'in hemen linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan kendilerine her detayı sorabilirsiniz. Bu haftalık da benden bu kadar arkadaşlar. İlk defa Bursa'dan bir küçük ev videosuyla karşınıza geliyorum. Bundan sonra da burada farklı farklı konseptteki küçük ev videolarıyla karşınıza gelmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.